Kendime eğitiyorum. Yani ama evet, baktım sadece. Şimdi.
Bu zorlu ortaklaşa düzenlediğimiz Ziraat Mühendisleri tabii ki Cumhuriyetimizi temsilen ama ben kendisini hoca olarak
Tartışma yürütülebilir. Bununla ilgili
zordur bu risk ve belirsizliği.
Son dönemlerde sıkça rastladığımız toplayıcılık, göçebelik.
Niye tohum satın almak zorunda? Çünkü şirketin ürettiği tohum Cumhuriyet'in başında devlet.
Eğer o sütü siz kendi kamyonlarınızla
Sürekli endüstriyel tarımı destekleyecek tarzda işte yem, gübre vesaire, mazot verirse o
Önümüzdeki yıllar çok açık ki gıda krizinin yaşanacağı yıllar olacak. Bu gıda kriziyle baş edebilmek için doğru tarım politikalarının olması lazım. Ana sorumluluk çok açık ki kamuda, kamu yönetiminde. Yerel yönetimler kentsel gıda stratejilerini belirlemek, bununla ilgili planlarını yapmak zorundalar. Aynı zamanda üreticiyi doğru noktalardan desteklerken tüketiciyi de ben iklim dostu beslenme alışkanlığı diyorum. Sağlıklı ve güvenli beslenme açısından da donatımlandırmak zorundayız. Yani herkes yediği içtiği şeylerin nerede üretildiğini, hangi şartlarda üretildiğini hem bilmek hem doğru tercihlerde bulunmak durumunda. Bilinçli bir toplum ne yapacağı konusunda net karar vermiş bir kamu yönetimi ve tabii ki bu kamu yönetiminin çabalarına katkıda bulunmaya hazır bir demokratik kitle örgütü yapısına ihtiyacımız var. Bu çerçevede bu ya da buna benzer etkinliklerin her birisi değerli. Önümüzdeki 5 yıl için bu sürece hem yakında hazırlayacağımız İzmir Kentsel Gıda Stratejisi Belgesi'yle hem bugüne kadar tarımsal üretimi belediye eliyle desteklemiş olan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bundan sonra çabalarını daha da artırarak sürdürmesiyle bir parçası olacağım. Bana ihtiyacınız olduğu her zaman da elimden geleni yapmaya hazırım.